Selamünaleyküm değerli liseli adayı genç arkadaşım. Malum 2022 LGS heyecanını hep birlikte yaşıyoruz. 25 Temmuz'da sonuçlar açıklanacak. Sonuçlar açıklandıktan sonraki nakil süreçleriyle alakalı sizlere çok önemli bilgilendirmeler yapmak istiyorum. Özellikle bu videoyu izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü burada size söyleyeceğim önemli bilgiler belki de hayatınızın dönüm noktası olabilir. Ben normal şartlarda bu videonun daha çok kişiye yayılmasını istiyorum ama belki de farklı insanlara ulaşmasını istemeyebilirsiniz. Çünkü gerçekten bu önemli bilgileri bilinmediği için nakil süreçlerine yeterli ilgi gösterilmiyor. Doğru ve en güvenilir bilgileri sizlere nakil süreçleriyle ilgili çok harika bilgiler paylaşacağım. Bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli ve şiddetle tavsiye ediyorum. Dilerseniz vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Videonun daha anlamlı hale gelmesi adına kısaca kendimi anlatayım. 20 yıllık rehber öğretmeniyim. Özellikle 8 ve 12 sınav gruplarıyla çalışıyorum. Bu bilgileri de sizlerle paylaştıktan sonra hemen başlamış olalım. Öncelikle arkadaşlar nakil süreçlerinde tercih yükseltme diyoruz. Tercih yükseltme nedir? Yani tercihler yapacağız. Herhangi bir yere yerleşirsek, memnunsak zaten sıkıntı yok. Ama yerleştik, memnun değiliz. Bir üst okulu zorlamak istiyoruz. Evet, hakkınız var. İşte bu haklarınız neler? Bu nakil süreçlerini neler? Nasıl yaparsınız? Nakil süreçlerinde sizin avantaj ve dezavantajlarınız neler? Onlara birlikte bakmış olacağız. Öncelikle takvimden bahsedeyim kısaca. Şu süreçte zaten 4-20 Temmuz aralığındayız. 25 Temmuz'da sonuçlar açıklanacak. Akabinde birinci nakil süreçleri başlayacak. Yani boş kontenjanlar ilan edecek. 25-29 Temmuz arasında birinci nakil süreçleri, 1 Ağustos'ta nakil süreçlerinin ilanı yapılacak. Sonrasında 1-5 Ağustos tarihleri arasında ikinci nakil süreçleri ve 8 Ağustos'ta ikinci nakil süreçlerinin sonuçları ilan edilmiş olacak. Boş kontenjanlar deniyor ama dolu olsa da siz bir üst okulu tercih edebilirsiniz. Bu birinci yazmanız gereken önemli bilgi. Çünkü oradan da başka yere gidecek öğrenciler var. Yeni bir okul tercih ettiğiniz zaman eski okuldan feragat etmiş oluyor musunuz? Hayır. Sistemsel olarak istediğiniz okul gelirse eski okuldan feragat etmiş oluyorsunuz. Fakat istediğiniz okul gelmezse eski okul zayi olmuyor. Eski okul hakkınız cepte. Onu özellikle belirtmiş olalım. Şimdi nakil süreçlerinde arkadaşlar iki dönem halinde yapılacağını söyledik. Üçer okul tercih ediyoruz. En fazla 3 okul tercih etme hakkımız var. Her dönemde de üçer okul tercih ediyoruz. Merkezi sınav puanıyla, yani puanla herhangi bir okula yerleşmiş olan öğrenci ikinci bir nakil sürecinde hakkını yükseltme, tercihini yükseltmek istediği zaman artık yerel tercih yapmak zorunda değil. Biliyorsunuz ilk tercih yaptığımız zaman Türkiye birincisi de olsak ilk başta yerel tercihi bize zorunlu diyordu. Oradan bir okulu tercih etmek zorundaydık. Puanlı olan okullarda bizi bir yere tutunduramazsa sistem bizi yerel tercihimize atacaktı.
Ama biz normal puanlı bir okula yerleşmişsek yahut da yerel bir tercihe yerleşmişsek fark etmiyor. Artık nakil süreçlerinde yeniden yerel tercih yapmak zorunluluğumuz yok. Tabii ki isterseniz yerel tercih yapmak isteyen arkadaşlar yerelden de tercih yapabilir. Ama normal şartlarda puanlı giren okullarda sadece puanlı okulları okul puan türü farkı gözetmeksizin yeniden tercih yapabiliriz. Bunu özellikle belirtmiş olalım. Ama tabii ki herhangi bir yere yerleşmemişse aday mutlaka yerel tercihi yapmak zorunda. Taban puan şartı nedir? Taban puan şartı normal şartlarda okullar açıldıktan sonra her okulun bir taban puanı şekillenmiş olacak. O puan lise hayatı boyunca devam edecek. Okullar arası nakil süreçlerinde sizin taban puanınızı soracaklar. Girdiğiniz yıl LGS'de aldığınız puan ile okulun taban puanı karşılaştırması yapılacak. Sizin puanınız eğer okul puanından aşağıda o okula yerleşemiyorsunuz. Ama yukarıdaysa o okula yerleşebiliyorsunuz. Orada taban puan şartı var. Ama bu birinci ve ikinci nakil süreçlerinde taban puan şartı yok. Bu bilgi işte çok önemli bir bilgi. Kontenjan dolu da olsa bir üst okulu üst tercih yapma hakkınız var. Bunu özellikle belirtmiş olalım. Nakil süreçlerinize bu hakkınızı kullanın derim. Yeni okul gelirse zaten yeni okula gitmiş olursunuz. Zaten gönlünüzden geçen bir okuldu. Arzu ettiğiniz bir okuldu. Gelmezse eski okul zaten cepte kalmış oluyor. Sistemsel olarak orada kaydınız devam etmiş oluyor. Yerel yerleşmede herhangi bir yere yerleşen arkadaşlar yerleştirme yaparken yine kendi kayıt alanından okul seçmek zorunluluğu bulunmayacaktır. Farklı okulları isteğine bağlı olarak tercih yapabiliyorlar. Ancak herhangi bir yere yerleşememişsek mutlaka kendi kayıt alanımızdan iki tane okul yazmak zorundayız. Yoksa sistem bizi başka okullara izin vermez. O da ikamet adreslerimize göre şekilleniyor biliyorsunuz. Okulları yazarken de 3 tercih hakkımız olduğu için bu 3 tercih de aynı okul türünden olamaz. İkisi aynı okul türünden olabilir. Yani iki tane Anadolu veyahut da iki tane meslek lisesi veyahut da iki tane İmam Hatip. Biri de farklı türden bir okul olmak durumunda. Bunu da özellikle belirtmiş olalım. Öğrenciler arkadaşlar ayrıca istemeleri halinde mesleki eğitim merkezlerine, ki biliyorsunuz devlet bu konuya çok ağırlık vermeye başladı. Onu da kayıt yaptırabiliyorsunuz. Eğer 12 Eylül'e kadar herhangi bir yere yerleşememişseniz, ilçe komisyonlarınca da bir yere yerleşmemişseniz açık öğretim kurumlarına kaydınız otomatik olarak yapılmış olur. Nakil süreçlerinde bir üst okulu zorladığımız zaman, o üst okula yerleştiğimiz zaman zaten dolayısıyla eski okuldan feragat etmiş oluyoruz. Ama gelmezse eski okulumuz cepte kalıyor. Bunu özellikle belirtmiş olalım. Tercihler yaptıktan sonra biliyorsunuz e-okul sitesine giriyorsunuz. Orada nakil dönemi ile ilgili, birinci nakil dönemi ile ilgili kırmızı bir yazı var. Oradan tekrar gireceksiniz. Oradan tercihinizi yapacaksınız. Nasıl yapıldığıyla alakalı daha önce bir video çekmiştim. Videonun altında bırakacağım. Oradan belki inceleyebilirsiniz. Daha sonra siz tercihinizi yaptıktan sonra okul müdürlükleri tarafından da bu tercihlerinizin onaylanması lazım. Bunu da Sisteminize girip kontrol edebilirsiniz. Okulunuza haber verirseniz zaten okulunuz onaylayacaktır. Ama onaylanıp onaylanmadığını takvimi takip ederek oradan siz de bakabilirseniz daha sağlıklı işlem yapmış olursunuz. Tercih düzeltme elektronik onaylama işleminden önce yapılacaktır. Yani okul onayladıktan sonra normalde siz artık yeni bir düzeltme yapamazsınız. Yeni bir düzeltme yapmanız için gidip okula dilekçe ile başvurmanız lazım. Dilekçe neticesine göre okul sistemsel olarak açarsa o tercihinizi düzeltebiliyorsunuz. Ama normal şartlarda okul onaylamadığı sürece siz girip tercihinizi düzeltebiliyorsunuz. Fikir değiştirirseniz bu da bilginiz dahilinde olmuş olsun. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Nakil süreçlerini kısaca özetlemeye çalıştık. Bizi Instagram'dan, YouTube'dan takip etmenizi özellikle tavsiye ediyorum. Güncel ve doğru bilgilere ulaşmak için kanalımıza abone olmayı, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Beğeni, paylaşım ve yorum desteğinizi beklediğimi ifade etmek istiyorum. Umarım gönlünüzden geçen güzel okullar olur. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.